Zengin insanlar onlara bunu söyleme Robert mı diyor?
Evet, bildiklerini insanlara söyleme. Bırak yoksul kalsınlar. Benim babam bir öğretim görevlisiydi. Ona eve gittiğimde neden bize okulda parayı öğretmiyorlar diye sordum. Ve bana bakıp devlet bunu öğretmemize izin vermiyor dedi. Devlet bize ne öğretip ne öğretmememiz gerektiğini söylüyor. Bunun garip olduğunu düşündüm ve ama okula parayı öğrenmek için gitmiyor muyuz dedim. Hayır dedi. Senin görevin bir işe girmek. Ama ben de ona parayı kazanmak için işe girilir dedim. O da bana hayır, sadece işe girmek için olduğunu söyledi. Hayır, hayır, hayır. Ama iş para kazanmak için değil midir dediğimde onayladı. Ben de o zaman neden parayı öğrenmiyoruz? İş kısmını es geçelim dedim. Telaşlandı ve eğer para hakkında bir şeyler öğrenmek istiyorsan neden en yakın arkadaşının babasına sormuyorsun dedi. Ama neden ona sorayım dedim. Çünkü onun babası bir girişimci dedi. Sen nesin dedim. Ve ben bir elemanım dedi. Ben devletin elemanıyım. Bir girişimcinin elemandan farkının parayı bilmesi olduğunu ve eğer bilmezse bir girişimci olmadığını söyledi. Ayrıca bir elemanın para hakkında bir şey bilmediğini söyledi çünkü devlet ve şirket ona parasal yardım eder. Çocukken tüm bunlar kafamı karıştırmıştı. Babamın tavsiyesini yerine getirdim ve arkadaşımın babasının ofisine gidip kapıyı tıklattım. İşte 9 yaşında buradayım, bana parayı öğret dedim. Ve Zengin Baba Yoksul Baba hikayesinin başladığı yer burasıdır. Ayrıca ısrarlarım sonucunda zengin babam bana para hakkındaki bildiği şeyleri öğretmeye başladı fakat tek bir şartı vardı. O da bana asla para ödememesiydi. Sana ödeme yaptığım anda bir eleman gibi düşüneceksin ve bu bir tuzaktır dedi. Girişimciler bedavaya çalışır. O zamanki 9 yaşındaki kafam neredeyse ortadan ikiye çatlayacaktı. Bana asla para veya maaş istemeyeceksin, anladın mı dedi. Tamam, anladım. Nasıl para kazanacağım peki dedim. İşte bunu girişimciler anlar dedi. Peki nasıl öğreneceğim? Bana bir Monopoly oyunu çıkardı ve aynı zamanda onun restoranında farklı görevlerim olur, arada temizlik yapar ve boş sigara kutularını toplardım. Yaşım büyüdükçe ofiste muhasebede işlerim oldu ama her zaman bedavaya çalışırdım. Bana parayı öğretirdi ve bunu bana Monopoly oynayarak öğretirdi. Bir gün bıktım ve bana ne zaman parayı öğreteceksin dedim. Ne yaptığımı sanıyorsun dedi. Monopoly oynuyoruz dedim. Sence ne yapıyoruz dedi. Bilmiyorum dedim. Sana parayı öğretiyorum diye cevap verdi. Başarı için birçok yol ve formül vardır. Ama en iyilerinden biri Monopoly tekniğidir. Bugün hala da bu geçerlidir. 4 yeşil ev, bir kırmızı otel. O en iyi yollardan birinin Monopoly tekniği olduğunu söylerdi. 4 yeşil ev, bir kırmızı otel. Hepsi bu kadar mıydı? Evet. Sence benim ne yaptığımı sanıyorsun dedi. Beni dışarı çıkardı ve dışarıdaki yeşil evlerini gösterdi.
10 sene sonra 19 yaşıma geldiğimde okul için gittiğim New York'tan Hawaii'ye döndüm ve zengin babam Waikiki sahilinde en büyük kara parçasına sahipti. Ve eğer o sahile giderseniz Hyatt Regency Oteli'ni göreceksiniz. İşte o onun oteliydi.
Tıpkı Monopoly oyunundaki gibi.
Aynı Monopoly'deki gibi.
Küçük parçalar birleşerek büyükleri oluşturur.
O oraya birleştirilmiş mülk derdi çünkü aslında orası çok büyük bir yer değildi. O yüzden küçük yerleri alıp bunu yapması lazımdı. Çünkü Waikiki o zaman da bir köydü. O da o yüzden dükkanları ve diğer yerleri aldı. Biraz uzun sürdü ama sonunda bitirdi. Sonunda ise bu koca oteli yaptı ve sonrasında oteli 800 milyon dolara sattı. İşte ben de parayı bu şekilde öğrendim. Bilir misin, benim de kötü şansım oldu. Ben de finansal krizler geçirdim. Beni arkadan bıçaklayan insanlar oldu ama bunlar iyi şeyler çünkü beni büyüttüler. Bu manevi bir kazanç. Okullarda öğretildiği gibi hata yapmaktan korkan insanlar hiçbir zaman büyümezler. Çünkü maneviyatta iyi ve kötü vardır. Doğru ve yanlış, yukarı ve aşağı vardır. Birçok insan sadece doğru ve sadece pozitif olmak ister. Buna sahip olamayız. Bunlar gerçek değil. Ben bazı insanların standartlarına göre yoksundum. Ben tutumlu bir aileden geldim. Çünkü fakirlik zengin veya orta durumlu olmak tutumla gerçekleşir. Yoksulluk ailelerden birine geçer, orta sınıflı olmak da öyle. İnsanlar şu anda evlerinde oturuyor, finansal krizlerle boğuşuyorlar, para hakkında endişeleniyorlar. Belki çok para kazanıyorlar fakat yaptıkları işten mutsuzlar. Muhtemelen bu size öğretildi. Süper egonuza öğretildi. Kazanıyorlar fakat yaptıkları işten mutsuzlar. İş bul ya da araba al ya da asla zengin olamayacaksın ya da zenginler kötüdür, her neyse. Okul sistemi sana parayı öğretmez. Okul sistemi sana çalışan olmayı öğretmek için tasarlandı. Ya da bir doktor, bir avukat veya bir uzman. Fakat asla parayı öğretmek için değil. Ve birçok insanın eksiği gerçek iş bilgisidir. Muhasebe, borç, vergi gibi. İş dünyasında bunları bilmelisin ama okulda bunu kimseye öğretmiyorlar. İnsanlar bana zengin babamın bunları nasıl öğrendiğini ve yoksul babamın öğrenmediğini soruyor. Ve cevap çok basit. Zengin babam aslında arkadaşımın babasıydı. Onun babası ise o 13 yaşındayken ölmüştü. 13 yaşında aile işlerini idare etmesi gerekiyordu. Bu yüzden okulu bırakıp, ki bu büyük bir şanstı, bilirsin ki bazı şanslar başta şans gibi gözükmez ama şansa dönüşürler. Ve onun öğretmenleri, muhasebecisi, bankacısı, emlakçısıydı. Aslında benim tabirimle onun gerçek öğretmenleriydi. Okullardaki sahte öğretmenlerden değillerdi. Okuldaki öğretmenlerin çoğu etik dışı davranıyorlar. Uygulamadıkları konulara öğretiyorlar. Örneğin New York'taki askeri okuldayken kalkulus öğretmenime sormuştum. Bu öğrendiklerimizi kullanacak mıyım diye sordum.
Hayır diye cevap verdi. Peki bunları siz kullanıyor musunuz dediğimde yine hayır dedi. Hayatta insanlara önerdiğim şeylerden biri sahte bir öğretmen yerine gerçek bir öğretmen bulmaları. Ve sahte öğretmen öğrettiklerini yapmayandır. Gerçek öğretmense öğrettiği şeyi her gün yapandır. Ve benimle çalışan muhasebeciler, avukatlar her gün öğretirler. Ben onlar sayesinde öğrendim çünkü her gün işimde sorunları çözüyorum. Avukatlarım, bankacılarım ve takımımla her gün sorun çözmeye çalışıyorum.
İnsanlara bu bilgileri verdiğinizi görüyorum. Zengin insanlar onlara bunu söyleme Robert mı diyor?
Evet, bildiklerini insanlara söyleme, bırak yoksul kalsınlar. Ama maalesef yoksulluk inançta veya dinlerde değildir. Fakirlik bize bağlıdır. Yani kafada başlar.
Evet, mental bir korkudur.
Evet, o onların kelimelerinde vardır ve onlar zamanla gerçeğe dönüşür. İnsanlar bir şey yapamayacaklarını söylerse düşerler ve söylediklerinde dönüşürler. Yoksul babam, para içinde mi yüzüyorum ben, bunu karşılayamam derdi. Zengin babam, işte bu yüzden yoksul derdi. Yoksul insanlar karşılayamam, bunu yapamam, vaktim yok der. Çünkü bu bir kaçıştır. Bu bir kaçış. Bunu karşılayamam demek kolaydır.
Peki zengin baban bunu karşılayamam yerine ne derdi?
Nasıl karşılayabilirim? Nasıl yapabilirim? Neden yapmalıyım? Bir soru zihni açar, bir söylem zihni kapatır. Eğer bunu karşılayamam derseniz zihniniz kapanır ve söylediğiniz şeye dönüşürsünüz. Rugby bir takım oyunudur. Futbol da öyle. Sadece kuralları farklı. Bazı insanlarsa golfü yani yalnız oynamayı sever. Herkesin oyunu farklıdır. Benim finansal oyunumsa ilk olarak şirket ve ikincisi emlakçılıktı. Genç insanlara tavsiyemse kendi oyununuzu bulmanızdır.